Herkese merhaba. Yeni bir hafta sonu sohbetine hoş geldiniz. Bugünkü sohbetimde, 2023 Avrupa Bayanlar Voleybol Turnuvası'nda şampiyon olarak ülkemizin gurur kaynağı haline gelen Türkiye Kadın Voleybol Milli Takımımızın kazandığı başarıyı dile getirmek istiyorum. Filenin sultanları olarak da tanınan Türkiye Kadın Voleybol Milli Takımı, Türk kadınının gururu olarak Avrupa Şampiyonası'nda büyük bir zafer kazandı. Rakip takımlara karşı gösterdikleri üstün performans ve başarılı oyun, Filenin Sultanlarını 2023 Avrupa Kadınlar Voleybol Turnuvası'nda şampiyonluk getirerek tarihe geçmelerini sağladı. Bu tarihi başarı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yılında, Türk sporunun, voleybolunun ve Türk kadınının gururu olarak tarihe geçti. Filenin Sultanları, sadece Türkiye'de değil, tüm dünyanın dikkatini çeken bir kadın voleybol takımı haline geldi. Bu büyük başarı, sporun birleştirici gücünü ve Türk kadınının azimli ruhunu bir kez daha ortaya koyarak, Atatürk'ün, Türk kadınına verdiği değerin önemini bir kez daha hatırlattı. Türk Kadın Voleybol takımının başarı öyküsü, sadece bu turnuva ile sınırlı değil, yıllar süren sıkı çalışma, özveri ve tutku sonucunda bu seviyeye ulaştı. Başarılarının arkasında sadece yetenek değil, aynı zamanda birbirlerine olan inanç ve dayanışma da var. Bu kadronun oyuncuları, birbirlerine olan güven, dayanışma ve iletişim sayesinde sahada bir bütün gibi hareket ediyorlar. Rakip takımların da dünya voleybolunun en iyileri arasında olduğunu düşündüğümüzde, 2023 Avrupa Kadınlar Voleybol Şampiyonası müsabakalarında ve final maçında bu dayanışma başarının önemli bir parçası oldu. Sonuç olarak, Filenin Sultanları bizlere bir kez daha gösterdi ki, başarı sadece yetenekle değil, aynı zamanda tutku, çalışma ve dayanışma ile sağlanmaktadır. Onlar, voleybol sahalarının gerçek kahramanları ve gurur kaynağımızdır. 2023 Avrupa Kadınlar Voleybol Şampiyonası'nda Türk kadınının kazandığı bu zafer, sadece bugünü değil, geleceği de aydınlatıyor. Tebrikler Filenin Sultanları. Tüm Türkiye sizlerle gurur duyuyor. Bir sonraki hafta sonu sohbetinde görüşmek üzere, hoşça ve kanalımızı takipte kalın.